Alınan bilgiye göre Adana İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri hurda otomobillerin motor şasi numaralarını çalıntı veya hacizli otomobillere basarak piyasaya sürmeye çalışan şebekeyi sekiz aylık teknik ve fiziki takibin ardından deşifre etti. Liderliğini çiftçi M A'nın yaptığı öne sürülen şebekenin Mersin'in Tarsus ilçesinde kurdukları atölyelerde şasi numarası değiştirme işlemi yaptığı belirlendi. Bu tespitler üzerine harekete geçen ekipler Adana merkezli Şanlıurfa, Mardin, Konya, Hatay ve Mersin'de belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Operasyonlarda M A'nın da aralarında bulunduğu beşi kadın, yirmi dört şüpheli gözaltına alındı. Yapılan aramalarda ise şasi numaraları değiştirilmiş, piyasa değeri yaklaşık otuz milyon lira olan yetmiş bir otomobil ele geçirildi. Sağlık kontrolünden geçirilen şüphelilerden on ikisi emniyetteki ifadelerinin ardından serbest bırakılırken aralarında çete lideri M A'nın da bulunduğu on iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Nöbetçi hakimlik karşısına çıkarılan şüphelilerden altısı adli kontrolle serbest kalırken M A'nın da aralarında bulunduğu altı şüpheli tutuklandı.